Bilecik'te Kurban Bayramı öncesi kadın bıçak bileyicisini görenler şaşkınlığını gizleyemezken, yaklaşık yedi yıldır bu mesleği sürdüren Meltem Çelik, "Bıçakları birbirine sürtmeyin ve bulaşık makinesinde yıkamayın" tavsiyesinde bulundu. Bilecik'in Bozüyük ilçesinde bıçak bileme işi yapan Meltem Çelik'i görenler şaşkınlık yaşarken, Çelik işini en iyi şekilde yapıyor. Yaklaşık yedi yıl önce çilingir ve anahtar çoğaltma dükkanı açtıklarını ve müşterilerin talepleri doğrultusunda bıçak bileme işine başladığını anlatan Meltem Çelik, "Müşterilerimizden gelen istek üzerine bıçak bileme makinesini temin ettik.
Yaklaşık yedi yıl önce çilingir ve anahtar çoğaltma dükkanımızı açtık. Müşterilerimizden gelen istek üzerine bıçak bileme makinesini temin ettik. Bıçak bileme makinemiz sonsuz zımparayla yapılmaktadır. Özellikle Kurban Bayramı öncesinde çok yoğun çalışmaktayız. Gece geç saatlere kadar buradayız.
Özellikle Kurban Bayramı öncesi çok yoğun çalışmaktayız.
Müşterilerimize hizmet etmekteyiz.
Gece geç saatlere kadar buradayız.
Müşterilerimizden gelen kör bıçakların önce ağzını düzeltiyoruz. Sonra bileme makinesinde biliyoruz.
Müşterilerimize hizmet etmekteyiz.
En son bıçaklarımızda kalan çapakları kılav makinesinde alıyoruz.
Bıçak bileme makinemizde sonsuz zımpara var. Müşterilerimizden gelen kör bıçakların önce ağzını düzeltiyoruz, sonra bileme makinesinde biliyoruz.
Ve bıçaklarımızı keskin bıçaklarımızı Özellikle müşterilerimize tavsiyemiz bıçaklarımızı birbirlerine sürtmemeleri ve bulaşık makinesinde yıkamamalarıdır.
En son bıçaklarımızda kalan çapakları kılav makinesinde alıyoruz ve bıçaklarımızı keskin hale getiriyoruz ifadelerini kullandı.
Son olarak müşterilerimize keskin bilenen bıçakları kullanırken her Kurban Bayramı'nda yaşanan olası kazaların önüne geçmek için koruyucu eldiven kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Tüm Müslüman aleminin bayramını kutlar, sevdikleriyle beraber nice bayramlara kavuşmalarını dilerim.